Ya siz ne kadar tatlısınız ya. Yaş kaç bu arada şu an?
Yaş dokuz.
Senin abla?
Altı.
Bu arkadaşın?
Bu arkadaşım bir aylık.
Bir aylık. Ya bu ne ya? Şaka mı bu ya?
Artık iki aylık olacak canlarım.
Anlatın bakalım neler hissediyorsunuz kediye karşı?
Çok seviyorum kediyi.
Hmm, Ben çok seviyorum. Şey sıkasım geliyor.
Bayılıyorum. Bayılıyorum böyle yapmasına.
Sürekli uyuyor mu böyle?
Evet.
Evet, hep
Normal mi bu?
Normal.
normal bebek olduğu için.
Bebek olduğu için. Neler hissediyorsun Ece kediye karşı?
Kediye karşı böyle bir güzellik hissediyorum. Ve sürekli uyuyor. Balkondaki sepetin içine giriyor.
Hı.
Şey sepette gölgenin altında oraya gidiyor uyuyor.
Hmm. Sen ne hissediyorsun hayatım?
Ben de çok seviyorum. Ee, bayılıyorum. Bazen de şöyle uyurken sıkasım geliyor. Çok tatlı bir kedi.
Sürekli uyuyor ha böyle.
Hı hı.
Vay be.
Almadan önce hiç uyumazdı. Bence bizi kendine bebek zannediyor.
Tabii canım, burası burası artık yuvası oldu onun.
Evet.
Arkadaşlarınıza ve kanalımızı takip etmek isteyenlere bir güle güle deyin.
Güle güle.
Görüşürüz.
Kanalımızı takip etmeyi unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.